Vehbi Koç okulu önünde uçucu madde çeken bir şahsı gören vatandaşlar durumu 155 polis imdat ekiplerine bildirdi. Olay yerine intikal eden emniyet ekipleri uçucu madde kullanan 23 yaşındaki Rahmi Uslu'yu sakinleştirmeye çalıştı. Uzun süre sakinleşmeyen ve kollarını jiletle kesen gence olay yerine gelen 112 acil servis ambulansındaki ekipler müdahale etmek istedi. Kendisine müdahale edilmesini istemeyen ve abisiyle kavga ettiğini iddia eden yaralı genç, uzun uğraşlar sonucunda yürüyerek acile gitmeyi kabul etti. Yanında bir polis ve bir doktorla elindeki uçucu madde poşetiyle Vehbi Koç İlköğretim Okulu'ndan acil servise doğru yürüyen gencin arkasından bir acil servis ambulansı, iki resmi, bir tane de sivil polis aracı takip etti. Acil servise getirilen yaralı genç burada yapılan müdahalelerin ardından karakola ifadesi alınmaya götürülürken emniyet ekiplerine zorluk çıkardı.
Karakola kendin geleceksin, sana söz veriyorum ben. Bak abi ifade vermeyeceğim. Ben diyorum, daha beterini yaparım diyorum bak abi.
Emniyete ifade vermeye gelmek istemeyen genç uzun uğraşlar sonucunda karakola götürüldü ve ifadesi alındı.